Yüz bir şey yok şu an.
Evet, bugün Öykünün çiftliğinde dedesiyle Öykü Çağan ilk kazmayı vurdu.
Ah. Ça Çağan bak ilk kazmayı vurdu. <laughs> Allah.
Hadi bakalım. Allah yavaş.
Hadi bereketli olsun bakayım oğlum.
Hadi bakalım.
Dik.
Çağan, bu ne ne ağacı dikeceğiz oraya? Üzüm mü?
Üzüm de. Asma.
Oo.
He.
Aferin.
Hadi bakayım oğlum.
Aferin. Çok güzel be.
Aferin benim.
Bir daha vur bakayım.
Tamam mı?
Ha, bir daha. Çok güzel. Ne dikeceğiz babam oraya?
Asma al bakayım, tut bakayım.
Üzüm. Al kendin dik bakalım.
Bu benim üzümümdü. Al.
De bakalım benim üzümüm de. Tamam. Adı ne olsun o üzümün?
Aslanım benim.
Üzümün adı ne olsun?
Tamam, eleme suyu sen.
Su var, su ellemeyeceksin onu. Sulayacak dedi. He, bak. Oo. Oo, çok güzel oldu.
Al.
Tamam dur bekle bekle bekle.
Yavaş yavaş. Bak buralara yapmak yok. Buraya yapmayacağız. Tamam.
Tamam.
Tamam. Aferin. Şimdi dede burayı dikti. Başka nereye mi yapsın acaba? Şurayı yapabilirsin. Maydanoz mu topladık?
Hı. Bir de biberi topladım.
Ha, aferin. Ha, dede getiriyor bak sana şimdi. Bak dede kum getiriyor.
Tut. Gel.
Ha, aferin.
Aferin.
Dök bakalım. Hop. Bu ne üzümü o Çağan?
Kara üzümdü.
Siyah üzümmüş.
Ayvacık üzümüdü. Kara üzümdü. Kara üzümdü. Allah. Hadi bakayım oğlum. Heh. Bir daha getirelim. Bırak.
Hadi bir daha getir bakalım.
Gel.
Tam çiftçi.
Hadi bakayım tut. Tut iki elinle tut.
Öteki elinle de tut.
Tut tut iki. Heh.
Heh, aferin.
Aferin. Heh. Tamam.
Tamam mı? Hadi orayı gel düzeltelim şimdi. Heh, düzelt orayı şimdi elinle. Dur eliyle düzelt.
Gel.
Onunla değil, elinle düzelt. Hadi elinle toprağı düzelt. Düzelt. Onları değil.
Şunu şunu şöyle.
Ha, öyle. Heh.
Heh.
Aferin. Değ toprağa böyle.
Heh.
Ha.
Güneşin al.
Şöyle bastır.
Düzelt.
Heh.
Aferin.
Heh.
Aferin. Bu kimin üzümü ya?
Çağan'ın üzüm bu.
Kimin bu?
Öp bir de üzümü.
Benim de.
Hadi bir de üzümü öp bakalım.
Üzümü öp bir de bakalım. Hadi büyü hemen de.
Öp, güzel çıktı.
Tamam. Bana üzüm verecekti. Gel yık elini.
Tamam gel artık. Elini elini.
Hadi dök bakayım ilk suyunda can suyunu sen ver.
Güzel güzel büyüdü.
Aferin.
Gel.
Güzel güzel büyüdü.
Tamam.
Bay
Tamam bu.
Hadi bakalım.
bay yap şimdi. Bir bay bay yap.
Babaya bay bay yap hadi.
Babaya değil, bana da, üzüme de, asmaya da bir bay bay yap.
Üzümü asmaya.
Heh, güzel güzel büyüdü.
Ha, seneye üzüm verecek sana bak.
Hadi bakalım.
Yapacağız gel. Başka da yapabiliriz. Bak böyle olacak biliyor musun büyüyünce? Çağan bak büyüyünce böyle olacak.
Oğlum belin ağrıyor.
Ha, dök hadi bir daha dök hadi.
Ben onu, onu bırak anneciğim, dur dur. Dur bırak annem onu.
Dök şimdi dök şimdi. İstediği bir tanesine dök hadi.
Getir getir. Getir buraya gel.
Hadi dök hadi ona.
Getir oğlum.
Dök hadi. Ona çok dökme bence.
Olsun can suyu. Heh, tamam.
Ee, aferin.
Aferin oğlum. Heh.
Ya nasıl yandı?
Üzüm dikiyorum. Heh.
Üzüm dikiyor.
Tamam.
Çok iyi yere evet eline bulaşa bulaşa.
Yok. Tamam artık.
Siz de bir el sallayın bakalım.
Beni göstermeyiniz.
Ha. Aha göstermiyorsun.
Tamam.
Gel gel çağ.
Ünlü.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Benim yüzüm çok çirkin oldu.
Olur mu? Çok güzel kızsın sen. Kim söylüyor onu?
Bu adamı zehirlemem atıyor. Bu odun ne? Odun. Odunla plastik aynı mı?
Alo.
Allah Allah.
Gene bizi mi zehirleyeceksin? Ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım öyle şunu attım da o zehirler diyor onu.
Tabii canım plastik olmaz. O şimdi yanacak köz olacak. Biz o ara tavukları şey yapayım ben.
Bu zaten ağaç kömür gibi si- beyaz olmasına gerek yok.
He.
Bu ateş de zehirlemez. Pişer yani.
Odun ya.
İyice kor hemen olsun da yetişsin diyor mu?
Yapacağız canım. Koru yapacağız. Ya yetişir ya. Yetişmesen olacak. on dakika geç olur.
Bizim için kardeşler.
Hani geçen gün yapmıştım ya ben. Ondan yapıyorsun.
He, ateşten uzak dur ama. Gel biz buradan uzak duralım.
Ateşe bakmaya geldim zaten.
Bak biberleri görüyor musun fidalarımı?
Bak. Hadi bak bakalım. Güzel.
E oradan de, dedesi de oradan kaşı dedi.
Güzel. Cin mi?
İsmail amca.
Şurada kalmış kalmış.
Bak ama uzaktan bak.
Baba bu hünnapa bir direk bul da bu sene gene kırılmasın ha. Sağlam her tarafından iki üç yerinden her yerini bağlayacağız artık.
Sen oradan bir tahta şöyle bir tahta getir.
Şurada bir tane boştu.
He?
Şu boş.
Hangi?
Ha bu boş.
Bir tane daha var.
Ne oldu?
Bana biraz döktü ben de bir şeyler yapmak
İşedi mi?
Ayağım. Ayağımı işledi.
Şuradan bir çomak versene Murat. Şu küçüklerden. Şunu asmaları direkt yapıyor o. <clears throat> Burada iş bitmez ya. Sürekli bahçe işi ama zevkli. <clears throat>
Ayağımı
Karşıya sektiriyor.
Öykü oralar ekin öykü.
Öykü.
Öykü, anneciğim oraya girme.
Dur elcime getiriyor.
Tamam bak. Ona dik işte ötekine.
Hangisi? Ha şunu.
Öykü.
Aa, öykü var ya Çağan'dan aklım zayıf.
Evet işte evet.
Ateşimizi de yaktık.
Oradan gelme. Gel şuradan çık.
Allah ayıp olmazsa bir tavuk aldık. Göstermeyeyim onu. Yapacağız. Pişirip yiyeceğiz inşallah.
Benim nasıl bir ayağım var ya? Yarısı giriyor, yarısı girmiyor.
Çok acıktım sana kıyamam. Çot acıttım diyor.
Ne yaptın?
Çot. Babası göstersin o tavukları.
Çok mu acıktın?
Ne yapacağımızı göster hadi.
Gel.
Tavukları da istersene.
Çok seviyor. Şu an tavuk çok seviyor.
Gel. Hadi gel.
Ama sonra geri çağıracağım seni.
Ev al.
Ya çağırma, kapatmıyorum, geri açarım. Çıkınca kapatırsın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun prenses?
Gü Civciv nerede civciv?
Bak tavuklar burada, gördün mü?
Civciv var mı?
He?
Yok, hepsi büyüdü anne.
Bak Çağan. Tavuk ne yapıyorsunuz diyor
<laughs>
Bak bu benim
da.
Gel gel.
en sevdiğim çekirdek bu.
Çağır.
Çekirdeğe benzemiyor mu şuraları?
Hayır.
Çok tatlı bu.
O bu oraya düşer, gel gel.
Yine bir şey de burada biraz daha tavuk yok muydu?
Öldü.
Nasıl? Hepsi mi öldü?
Ya bu, bu bunlar hariç de öldü. Ama benim çekirdeğim hiçbir zaman ölmedi.
Bir dakika, yakalayabileceğim bir tane yok mu?
Yok oldu anne.
Bugünlük buradan herkese selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ahmet çileklerini yaptım. Getiriyorum. İnşallah Ayaz güzel güzel büyütür. Burada kovaya koydum.
Devam.
Sıkıldın mı Murat?
Devam edecek mi kalmaya yoksa?
Kalacak tabii.
Bitti mi? Ya da bir hafta sonra geri geleceğiz. Büyük ihtimalle.
Kuşlar da maşallah ya. Evet. Ayaz'ın çilekleri, çileklilerinden topladım Ayaz. Buraya yaptım. İnşallah balkonda büyüyecekler bakalım. Gübre de atayım biraz sonra. Kayısılar. Maşallah. Maşallah. Çok güzel ya maşallah. İnşallah bu ağacı hiçbir şey olmaz ya. Çok seviyorum ben bunu. Dikerken de çok hoşuma gitmişti. Herhalde içinden böyle çok hoşuna giderek yaptığım bir şey daha iyi oluyor. Ben onu anladım bu hayatta. Çünkü dikerken de içime sinmişti. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.